Evet arkadaşlar, Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz. Yine kardeşim Jirox'u anarak başlayalım yayına.
İrfan Can müsait bir arkadaşını aradı.
Allah'ım rahmet eylesin tekrardan.
Arkadaşı Çağlar'a.
Fenerbahçe kolay kazanır diyor musun? Ne diyorsun? Yorum nedir?
Tabii canım yani daha neler diyorum.
Totem mi?
Hayır, totemle alakalı daha neler diyorum. 250 milyonluk bir takım. Daha yeni çıkmış Süper Lig'e bir takım.
Şunu da al istersen şöyle koy. Şunu
Süper Lig'e yeni çıkmış bir takım. Yorum bile yapılmaz. 3 veya 4.
Ben de çok rahat, Fenerbahçe çok rahat 3 atar diyorum.
3 veya 4 ben bekliyorum.
Ama Mümtaz Reis şu anda bence totem yapıyor.
Çağlar'dan Fenerbahçe
<laughs> Kendi.
Ya ne tetemi ya, sen de bırakın o tetemini yiyeyim ya.
tekrar topta. Çağlar ortayı yaptı. Kafa gol!
Derken Fenerbahçe attı, dakika 5.
O kadar basit. Ya en az 4 olur bana göre.
Çağlar ortayı yaptı. Skriniar kafayı vurdu.
Fenerbahçe 1-0 önde.
4, en az 4 beklerim.
Çağlar adeta
Yani Kocaeli falan dayanamaz yani.
Ortayı açan stoper, golü atan stoper. Enteresan.
Bu sene ikili olacak gene.
Çağlar'ın ortası.
Gene ikili yürüme olacak bu sene. Görünüyor.
golü erken buldu Fenerbahçe.
Galatasaray Fenerbahçe yürüyecek.
1-0 öne geçti
Bu gidişle ben de öyle olur diyorum.
Öyle olacak.
Kocaelispor karşısında.
Beşiktaş yani şu anda bu kadroyla o yarışa giremez.
Öyle olacak ama Fenerbahçe sezon sonuna kadar dayanamaz. Ben tahmin etmiyorum. Dediğimde çıkar Allah'ın izniyle.
Alvarez yeni transferi Fenerbahçe'nin ön libero.
Süper Lig'de bu sezonki ilk golünü Fenerbahçe'nin kaptanı atıyor.
West Ham United'dan aldı. Bence Fred'in yanına iyi bir ikili olur.
Milan Skriniar.
Fenerbahçe'nin şu anda kaleci ihtiyacı ve
Göreceğiz, göreceğiz. Ben öyle yıldızmış, yıldızmış hikaye.
kanat ihtiyacı var. O iki transferi yaparsa bence çok çekişmeli bir lig olacak.
Ben göreceğim. Ben futbolcuyu göreceğim.
5 dakikaya
Faydalı oluyor mu, olmuyor mu göreceğim.
gole hemen damgasını vuran isim Çağlar Söyüncü değerli izleyiciler.
Sen şimdi öyle diyorsun da sizin şu anda kaos var. Barış Alper kaosu var canım, kaos oldu.
Kaos maos yok. Ya ne kaosu ya, yere git işine kaosunu yerim. Göndeririz defolur gider.
Asist Çağlar'dan, Skriniar'dan.
Kimler geldi, kimler geçti Galatasaray'dan. Galatasaray'ın sayesinde primi yaptı utanmaz.
İsmail orada bıraktı Fred'e.
Kim tanır ulan Barış Alper'i?
Şimdi Çağlar.
Okan Buruk evladımız sayesinde.
Çağlar yine dribling halinde.
Okan Buruk ona şey verdi de, yol verdi de öyle kendini gösterdi.
Archie Brown.
Kerem gitti onun yüzünden ya, beni bağırttırmayın şimdi ya.
Fred'le oynadı.
Sonra
Devam ediyordu.
Barış Alper'in yüzünden Kerem gitti kardeşim.
ne diyorsun Barış Alper'le alakalı?
Ben yaptı terbiyesizlik, ahlaksız, ben affetmem böyle terbiyesizlik. Defolur gider. Hiçbir futbolcu Galatasaray'dan büyük değil.
Buna katılıyorum.
Hiçbir futbolcu da Fener'den büyük değil. Hiçbir futbolcu da Beşiktaş'tan büyük değil.
Havalandırdı topu şimdi. Rankes'i düşürdü.
Ben bildiğim bu.
Rankes kovalamıyor çekişmeyi başlayacak.
Herkes haddini bilecek. Yani hiç tanınmamış adamlar Galatasaray'ın, Fener'in, Beşiktaş'ın sayesinde tanınıyor. Ondan sonra bir tarafları kalkıyor. Ya bırakın bu işleri ya.
Yeni sözleşme imzaladığım bir adam, ben artık gitmek istiyorum, antrenmana çıkmıyorum.
Sean Duran tekrar Skriniar.
O saçma.
Sean Duran.
Sen yeni imzaladın lan 3 ay önce sözleşme.
Skriniar. Süper Lig
Benim
Hemen 15
kariyerinde bir önceki golünü kaydetti
gözümden düştü.
milyon euro <laughs> görünce o
değerli futbol severler.
Ağzından kuş tutsa benim gözümden düştü.
Çağlar'sa Spor maçında Tadiç'e yapmıştı Çağlar.
10 milyon veriyor, 40 milyon. 4 senelik 40 milyon veriyorlar. Galatasaray 30 milyon. Yok ya. <laughs> Allah Allah. Galatasaray'dan fazla para alacak.
burada var ya, bak burada var ya, ipneliği yapan kimler biliyor musun baba?
Galatasaray kabul eder mi böyle bir şey ya? Aracılar.
Vallahi aracılar, menajerler.
Tabii canım tabii.
Bak bu menajerler var ya, ortalığı karıştırıyor.
Ya bak bu federasyonun bu menajerlere bir dizgin getirmesi lazım, sana söyleyeyim.
Sean Duran
Bir kanun çıkması lazım. Bir futbolcunun 4 tane 5 tane menajeri olmaz kardeşim.
yaptı, aldırmadı Sean Duran'a.
Galatasaray kulübü, dünya kulübü. Herkes haddini bilecek. Barış Alper kim ya?
Orta Oğuz'dan bir vuruş ve yan ağlara gitti top.
Oo!
Fenerbahçe'de hızlı bir hücum fırsatı buldu Fenerbahçe. Şimdi Fred aldı topu. Avantaja bıraktım diyor Mehmet Türkmen. En-Nesyri yerden Talisca. Talisca dışarıya.
Talisca'nın bakın. Talisca'nın futbolunun geriye gittiği şu vuruşundan belli.
İkinci gole yaklaştı bir kez daha Fenerbahçe'de.
%100 gol. Bak. Bir yıldız futbolcu bu pozisyonda böyle bir vuruş yapamaz.
Çağlar Josef Noydi mücadelesi Noydi.
Kendisi bulamıyor Fenerbahçe.
Petkovic vurdu, gol!
Petkovic!
Bruno Petkovic!
Petkovic attı.
Beraberliği yakalıyor Kocaelispor. Bruno Petkovic.
1-1.
Spor skora 1-1'i getirdi Kadıköy'de.
Kocaeli Spor taraftarı ayakta. Mümtaz Reis için bir umut doğdu yine.
Yok canım ya. Ben hiç şans vermiyorum.
Totem devam mı?
İlk golünü atıyor Kocaelispor formasıyla Bruno Petkovic.
Totem ne totemi yani? Totemden abi. %1 şans veriyor.
Ben eleştirmek istemiyorum İrfan Can'ı da.
Kaleci bir şey yapamaz.
Şimdi baraj
Yapamaz mı? Kapattığı köşe baba. Dalga mı?
Hayır hayır hayır.
Nereye yapamaz?
arasında
Hiçbir kaleci.
Baba oradan 4 metre ona uçmuyorsan kalecilik yapma, yapma ya.
Ya konuşma ya. Kaleci bir şey yapamaz. Bu vuruşa kaleci hiçbir şey yapamaz. Kalecilik bir şey yok orada. Adam çok güzel vurdu. Tam köşeye gitti. Oradan hiçbir kaleci kurtaramaz onu.
Skriniar.
Neuer de kurtaramaz o.
Hiç dünyanın en büyük kalecisi bile kurtaramaz onu.
Şey, senin adamın vardı bir tane.
Ya hiç kimse, ya kimse yaşı değil, kurusu da olsa, yaş da olsa kurtaramaz.
Yaşin, Yaşin. Ya Yaşin diyorum, yapma. Şu İrfan Can oynamamaya devam edecekse bari bize gönderin Beşiktaş'a.
Adı hızlı bir geri pası Sirota'dan.
Biz alacaktık zaten. Mourinho yok ben kullanacağım dedi, adam oynatmıyor.
Jovanovic'i zor bir duruma soktu orada.
İrfan Can nerede?
Petkovic faule maruz kalan
Ha, Mourinho.
Oynatmıyor işte.
oyuncu Kocaeli Spor'dan.
İrfan Can nerede Mourinho? Senin şimdi bak buradan bak. Buradan söylüyorum. Senin bu oynattığın buradaki bu kanattaki oyuncular İrfan Can Kahveci'den daha mı üstün futbolcular?
Apindangoye.
Oğuz Aydın oynuyor bir yerde.
Ne Oğuz ya? Oğuz kim ya? Kahvecinin yanında kardeşim yapmayın ya.
Apindangoye tekrar havalandırdı topu. Serbest vuruş kullanacak Fenerbahçe. Çağlar.
Burada ne var böyle başını tutacak bilmem kıçını tutacak?
<laughs> Yok.
Ya ne var orada ya?
Çağlar En-Nesyri şimdi ceza sahası içi Jovanovic.
Sinir etmeyin beni ya Allah aşkına ya. Sıçarım böyle futbola ya. Benim bildiğim futbolla bunların hiç alakası yok ya.
Top oldu En-Nesyri. Kocaeli Sporlu oyuncular kazandı topu.
Gol var orada.
Devam ediyor.
Gol var orada. Ne devam ediyor be?
Oğuz İsmail vurdu Jovanovic.
Ağzına sıçtımın hakemi. Nereye devam ediyorsun be?
Son anlarında İsmail
Adamın üstüne çıktı.
İlk yarı Kocaeli Spor 1, Fenerbahçe 1.
Derler. Fenerbahçe 1, Kocaeli
Mourinho'suz bu Fener çıksın. Bak iddia ediyorum ya.
71 tane oldu ilk yarıda Fenerbahçe.
Mourinho'yu çek kenara. Fener oraya teknik direktör olmadan çıksın. Vallahi billahi yener.
Kaç atar?
Atar en az 2-3 atar.
Şutu var.
Ya kardeşim ya kafayı mı yediniz ya?
Dönen top İsmail'de.
Kocaeli'ne oynarsın tabii. Normal.
Oğuz, İsmail sert vurdu. John Duran'ın önünde kaldı. Ortaya, arka direk Archie Brown ve top ağlarda.
Aha tam kaçtım yine bir şeyler atıştırmaya gol oldu.
Abo.
Archie Brown.
Vallahi.
Şu hale bak ya. Bomboş ya.
Fenerbahçeli oyuncular dönüp yardımcı hakeme baktı.
Ya ne yapsın adamlar kardeşim?
Yardımcı hakem orta çizgiye koşuyor. Fenerbahçe.
Ya söyledik sana hala ne diyorsun Cengiz? Bak. Hala bak şimdi bak. Pozisyona bak bakalım. Offside yok.
İşte İsmail'in şutu.
Ya şuraya bak neler yapıyorlar ya.
John Duran böyle çevirdi ortaya.
O, bak iki tane dangalak orada.
Arka direkte Archie Brown.
Ya tut şunu yaptırsın ya. Yaptırsana oğlum şunu.
Oo.
Tamam kızdım ne diyor?
İki tane dangalak ne yapıyor orada?
İlk yarı doldu. İkinci yarının
Talisca'da bak.
Mourinho bak, Mourinho bak.
Şuraya bak, şuraya bak.
<laughs>
Kocaeli'yle mi yapıyorsun bunu? Niye Avrupa'da yapmadın onları? Ben Şampiyonlar Ligi takımı değilim.
Avrupa'da ilk golünü attı Archie
UEFA takımıyım. Üstelik Fener'e hakaret ediyorsun be. Terbiyesiz adam. Yürü. Kocaeli'de böyle yapıyor. Yapaydın ya o şeye. Böyle yapaydın. Ulan sensiz çıksın 3-4 atar be. Sen olma bu takım sensiz çıksın 3-4 atar Kocaeli'ne.
Aydın
Diye.
Aha.
baskısı faul olduğu görüşünde Mehmet Türkmen serbest vuruş kullanacak Kocaeli Spor'da.
Faul, faul.
Sökmüş almış be.
Ya faul hakikaten vurmuş ayağına. Allah Allah. Burasına vurmuş adamın hakikaten. Bak çarpmış.
Vallahi yok billahi yok.
Ya hangi Cengizhan senin bildiğin? Ya senin bildiğin futbola sıçarım ben yok öyle.
Vallahi yok.
Ayağı vurmak.
Abi.
Hoplama lan. Gol var orada.
Vallahi gol yok billahi gol
Ekranlara görelim.
Gol var orada.
yok.
Hadi yürü.
Yok hiç sökmüş almış.
Tam zamanında yayın açacaktık ya.
Sen adamı ayağına ya vuramazsın.
Tereyağından kıl çeker gibi. Bak tereyağından kıl çeker gibi almış.
Şimdi tereyağısına da başlarım, sana da başlarım ha.
Ne var?
Arka ayağına burasına vurmuş.
Ya ne vurması ya?
Vurmuş.
Görmesine sebep olan faulü işte
Oho
Tamam baba ne verecek? Kırmızı mı verecek?
Haydara'ya.
Sarı verecek. Sarı verdi.
Vallahi bilmem ben.
Can hızlı. Çağlar da geldi ve yatarak müdahaleyi yaptı.
Oo bugün var ya Çağlar kariyer maçını oynuyor bugün ha.
Son müdahale Can'dan diyor yardımcı hakem Taç Fenerbahçe'nin.
Vallahi herhalde oynadığı en iyi oyun olabilir
Can
Ama bu
Çağlar'ın.
sakatlık yaşıyor.
sene değil, geçen sene değil. Geçen sene bu sene değil.
Mehmet Türkmen.
Tamam en iyisi işte ben de değil mi? Katılıyor musun?
Yani tabii.
Oğuz'un ortası, kafa gol! Talisca! Peş peşe 3 orta Oğuz'dan. Sonunda Talisca'nın kafasına topu kondurdu Talisca.
Defansa bak abi. Karıştı zaten orası.
Farkı 2'ye çıkarttı.
Vallahi arkadaşlar özür dilerim.
Adam da yok bir şey ya.
Bunu hep eleştirdiğinizi biliyorum. Hep kalkıyorum. Gol oluyor. Kalkma otur diyorsunuz. Yerimde duramıyorum.
Fenerbahçe farkı çıkartıyor Kocaeli Spor karşısında.
Fenerbahçe 3'ü attı.
4 olur da 4 tane olmaz.
3-1.
Ya ben baştan dedim 4'ten aşağı olmaz. Adamlar görmüyor musun neler yapıyorlar? Şuraya bak. Şu duruşa bak ya orada. Ya olmaz böyle.
Kalabalık içinde spor
Öyle bakıyorlar topa ya.
Yalnız şu an Kocaeli Spor taraftarının hakkını vermek lazım.
taraftarı ekranlarınızda takımlarına destek olmaya devam ediyorlar bir
Harbiden helal olsun.
Gene de destekliyorlar bak.
yandan.
Deplasmanda herkes dolduramaz. Herkes de böyle yapamaz yani.
Doldurmuş. Aferin Kocaeli'lere.
Pası Ryan Mendes'e.
Aha.
Ryan Mendes sert vurdu üstten dışarıya.
O nasıl bir şut lan?
Sağ taraftan Can da gelmişti.
Bomboş daha sağ taraftaki adam.
Can. Şimdi Can aldı topu.
Çok iyi pas attı ha.
Can ceza sahasında sağ ayağıyla vurdu, direkten döndü.
Oha direkte patladı.
Takımda.
Ne yapıyorsun öyle?
Bağırıyor buralarım.
Tabii sen klimanın karşısına geçersen öyle sabaha kadar. Tabii ağrır salak.
Alakası var mı?
Olmaz mı ya klima çarpar adamı.
Verdi pası En-Nesyri. En-Nesyri aşırttı. En-Nesyri üst direk ve kafa golü yine
Oha!
Boş kale. Boş kale ha.
Talisca'dan. Kariyerin en kolay gollerinden biri.
Yalnız burada faul var. Burada faul var.
Yolun itirazı var.
İptal mi diyorsun?
Ha? Bana göre vardan dönüp
Gol iptal mi diyorsun?
İki gol Talisca'dan, iki kafa golü Talisca.
iptal olması lazım. Orada faul var. Var bakalım müdahale edecek mi etmeyecek mi? Ben edeceğini tahmin etmiyorum. Fenerbahçe çünkü. <laughs> Alta Faul.
Bak doğru.
Bunu inceliyor Mehmet Türkmen.
Ya faul diyor. Babam bir şey faul diyor.
Doğru.
Golden önce faul var dedim sana, söyledim. Lan
Dengesini kaybetti.
sen babanın bilgisine neden? Bak ayağa yapılan her darbe faul. Bunu bilesin.
Hepsi.
Her darbe faul. Ayağa yapılan.
Hepsi baba.
Bitti.
İptal etti değerli izleyiciler.
Evet, golü iptal etti.
Ne
Durum 3-1.
Szymański'nin faulü var.
oldu? Ne oldu?
Tarkan'a ağlara giden top gol geçerliliği kazanmadı.
Ha? Hadi söyle bakayım şimdi ne oldu?
Skor halen 3-1.
Bildi.
Allah Allah. İrfan Can tabii hep 4 dakika 5 dakika kala alıyor.
Geliyor. Bir golle tamamlıyor Talisca.
5 dakika kala adam gol atsa ne olur, asist yapsa ne olur?
66.
Ben İrfan Can'ın yanında olsam girmem.
dakikada kafayla topu aldı.
Gelir misin?
İrfan Can Kahveci'nin Fenerbahçe'de olduğuna ben yani sevindiğine, mutlu olduğuna inanmıyorum ya.
Ve Fred'in golü oyuna dahil oluyor değerli izleyiciler.
Kusura bakmayın, birazcık ayağımı böyle uzatmam lazım. Ağrı.
Uzat, uzat, uzat.
Ayağım ağrıdı. Bunlar hep çok kötü bir şey. Bu toptan kaldı başımıza.
Ne zaman ameliyat oluyor?
Toptan toptan.
Ne zaman ameliyat oluyor?
Cuma günü dua edin bana.
Linet'i,
Cuma sabah Allah nasip ederse ameliyata giriyorum.
İsmail, Szymański.
Duanızı eksik etmeyin.
Devam etti oyun. Sonrasında da bir elle oynama kararı. Dijkstil'den elle oynama.
Ne elle oynamasına adam faul yapmış, Szymański indiriyor.
<laughs>
Formadan çekmiş lan, sarı kartı var hatta. Sen elle oynama, karşı tarafa Fenerbahçe'ye veriyorsun.
Sivas gidiyor.
Nasıl bir hakemsin lan sen?
Sirota karşısında. Sokuldu ceza sahasına doğru. En-Nesyri bir çalım daha. En-Nesyri. Şimdi bıraktı Szymański'ye.
Sıçtın topun ağzına sen. Daha hızlı versene.
Szymański yerden çıkarttı ortaya Cihat kademede.
Irzına geçti topun.
Tehlikeyi savuşturan isim Cihat Çelik oldu Kocaeli Spor'da.
Baba topun ırzına geçti derler. <laughs>
Tayfur kontrol etti En-Nesyri. En-Nesyri girdi ceza sahasına. En-Nesyri arka tarafta Archie
Çok iyi o. Aa.
Nesyri geliyor, Nesyri.
Brown. Müsait pozisyon. Archie Brown biraz arkasında kaldı top.
Fenerbahçe 3-1 alır diyecektim. Galiba söylemeyi unuttum. Bak içimden öyle geçti, 3-1 maç. Yarın da Kayseri'ye 2-2 diyorum. Bak ben buraya yazıyorum bak.
Çarşamba akşamı 0-0 rövanşında Belçika'ya konuk olacak Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi Playoff.
Ya yazar osuruk herif, vursun seni tut. Çal bana benim tersinden bir tane.
İrfan İrfan sesleri geldi daha demin. Bak ben ne diyorum, ne diye İrfan diyorlar.
90 artı 5. dakikanın içindeyiz.
1-2'yi atsın diye demek ki.
4.
Atarsa buradan gözüne girer mi Mourinho'nun?
dakikada İrfan Can.
Mourinho'nun gözüne girmek kolay değil.
İki kişilik bir baraj var.
Hele İrfan Can.
İsmail'in ortası Jovanovic.
Ost ne oldu lan öyle?
Direkt dibinde tokatladı topu kornere.
Orta yaptık <laughs> Köre attı.
Mehmet Türkmen de maçı bitirdi değerli izleyiciler.
Evet, maçı hakem korneri bir oyna şey yapmadı.
3 puanı 3 golle
Oynatmadı, oynatmadı.
Evet, ne diyorlar işte.
alıyor Fenerbahçe. Maçın sonucu Fenerbahçe 3, Kocaeli Spor 1.
Zaten orada köre attı, şaşıya gitti.
Fenerbahçe 3, Kocaeli Spor 1.
İkinci haftada galibiyetle buluşuyor
Mümtaz Reis yorumun nedir?
Orta yaptı.
Sarı Lacivertliler.
<laughs> Ya zaten söyledik başta böyle olacağını. Sen totem dedin bana.
Yeni haftaya ikinci maçlarında galibiyetle tanışıyorlar.
Gücü yetmez Kocaeli'nin Fener'e. Yetmedi de işte.
Üçüncü hafta itibariyle
Nitekim de gördü. Tabii yani söyleyecek bir şey yok.
Göztepe beraberliğinin ardından Kocaeli Spor karşısında Fenerbahçe 3-1 kazandı ve gözünü şimdi
Ama Fenerbahçe'nin çok eksikleri var. Buradan görüyorum. Açığı var.
Yani kendini de böyle çok sevinmesin Kocaeli 3 attık diye. Yani bir takımın rastlarlarsa bu üçlü, bu devamlı üçlü oynatacağını tahmin etmiyorum ben. Eğer oynatmaya kalkarsa bu üçlü başını yer Mourinho'nun.
Arkadaşlar Jurox Oğuzhan kardeşime Fatiha suresi, İhlas suresi, bilenler Yasin suresi okumayı unutmasın rica ediyorum. Lütfen okursanız çok mutlu olurum. Son söz Mümtaz Reis sende.
Hayırlı geceler. İyi akşamlar.